Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Titan'ın, yani Fallen 2000'in ön incelemesini yapacağız. Gördüğünüz gibi Fallen 2000 burada. Çalışıyor. Şu an poz modunda. Gördüğünüz gibi bir tane roket atar var kolunda. Omzunda bir tane Mighty Minigun. Golden bir M249 var. Gördüğünüz gibi benim şapkamı kullanıyor. Burada Sharpie bir Deagle'ı da var. Özellikleri şunlar. Attığı bir yumruk bir tona eşdeğer olabiliyor bazen. Belki geliştirdiğinde belki bir vurduğunda 2000 ton hasar verebilir. Bir adım attığında yeri sarsabilir. Yerde çatlaklar açılabilir. Zırh konusuna gelirsek zırhı hiçbir şeyle delinemez. Sadece bazı füzeler delebilir ama o füzeler henüz keşfedilmedi. Çoğu füzeyle üzerinde deney yaptık. Cam kısmı hiçbir şekilde delinmiyor. Bir sürü test yapıldı. Gövde zırhına gelirsek gövde zırhı hiçbir şekilde kırılamaz. En güçlü noktalardan birisidir gövdesi. Bacak zırhlarına gelirsek bacak zırhları fazla ağırlık yapmasın diye orta düzeyde tasarlanmış ama kırılması zordur. Bir adımın da daha iyi bir adım atması için. Kol kabiliyetine gelirsek gayet iyi bir şey yapabilir. İstediği zaman füzeyi sırtına koyabilir. Aynı şey bunun için de geçerli. Bunu da geriye çekebilir. Güzel yumruk atabilir. Gerçekten güçlü bir Titan. Gaz noktası aslında gaz alması için değil, o da bir tür kontrol alanı tarzı bir şey. Burada bir çip var. Ve bu manuel olarak da kontrol edebilir. Hem uzaktan hem de kendisi hem de iç kısımdan bu şekilde kontrol edilebiliyor. Gördüğünüz gibi mermiler 200 kalibre. Bu direkt 1000 kalibre. Çok ağır. 50 kalibre bu da. Her şey tasarlandı. En iyi zırhlardan donatılmış bir Titan. İşte Fallen 2000'in anlatımı. Burada biter.